Yaprak sakın girme, tamam mı salona?
Yağmur ne oldu kızım?
Anne dur dur bir anlatayım sana.
Ha?
Yaprak şimdi benden su istedi, tamam mı? Biz film izliyorduk.
Tamam. Tamam.
Sonra ayağa kalktı. Yağmur koltuğun altına baksana dedi. Oradan gözlerinden ışık çıkan bir şey gördük anne.
Işık mı?
Evet bir de garip garip sesler çıkarıyordu anne gerçekten.
Kızım öyle şey olur mu ya? Yaprak ne gördün kızım sen?
Anne gerçekten bak.
Burada olursan da bir de.
O da böcek diyor kızım. Hangi biriniz ışık diyorsunuz, biriniz böcek diyorsunuz. Saçmalamayın ya.
Anne gerçekten gördük. Baksana hemen kapıyı kapatıp geldik işte biz de.
Yağmur tamam aç kızım, girelim bir içeriye. Aç anneciğim.
Anne hayır hayır ben girmem. Ben girmem.
Yağmur aç kızım, ben buradayım, bir şey olmaz, aç. Nasıl girmezsin Yaprak, gir. Gir, nerede göster bakayım ben.
Anne bak orada.
Nerede?
Anne.
Nerede?
Anne buradaydı bak oraya geçmiş.
O ne ya? Yaprak bir dakika gel bakayım. Bir dakika o ne ya?
Ben sana dedim niye bana inanmadın?
Yağmur. Yağmur o ne ya kızım?
Anne biraz önce sesli çıkartıyordu.
Bir şey söyleyeceğim. Ne zaman gördünüz siz bunu?
Anne işte film izlerken sen bulaşıkları yıkıyordun ya o an.
Kızım nereden geldi? Bu ne ki ya? Yağmur. Yağmur.
Ben de.
Ne oldu anne?
Bir şey söyleyeceğim ya.
Anne ben de ya ben de.
Geç geç bu tarafa geç Yaprak.
Ya bak gel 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 buraya gel.
Bu tarafa geçin de bir şey söyleyeceğim.
Of anne ne oldu?
Dur kaçma. Yağmur. Yaprak korkudan kaçtı gitti kızım ya.
Efendim anne.
Ama bu bir dakika gelsene bir tekrar. Yaprak geldin mi? Dur bir dakika orada sen dur, biz ablanla bakacağız tamam mı?
Dur tamam yaprak.
Yağmur dur kızım. Sen çok yaklaşma tamam mı?
Ay oğlum çok değişik bir şey ya.
Gel şöyle bir beraber gidelim, şöyle bir bakalım.
Ne oldu da belli olmuyor.
Yanımdan ayrılma çok fazla.
Gözlerim
Kızım bu ne böyle ya? Bu bir şey ama.
bilmiyorum ki ya.
O ne ya? Altı siyah gibi Yağmur.
Altı siyah.
Dur dur Yağmur yaklaşma. Gel Yaprak geç bu tarafa.
Yaprak geç.
Yaprak geç bu tarafa.
Yaprak geç.
Bizim onu bir şekilde oradan almamız lazım. Ne ışık saçar kızım.
Leyla.
Yağmur ya. Sen bana bir şey.
Oklava.
Heh, bir şey getir evet.
Oklava.
Koş koş koş. Getir.
Burada.
Oklava mı? Getir getir Yaprak getir. Allah Allah. Nerede? Yağmur emin misin bu taraftaydı değil mi kızım önceden? Arkadaşlar bu taraftaymış.
Anne uzun olanını getirdik.
Bir şey söyleyeceğim.
Uzun olanını getirdik anne.
Tamam bir şey söyleyeceğim Yağmur. Önceden bu tarafta mıydı kızım? Burada mı?
Evet anne o taraftaydı.
Emin misin?
Evet anne eminim.
Emin misin bu tarafta gördün bak.
Bu taraftaydı anne, o tarafa geçmiş.
Kızım nasıl geçer oradan? Ne, bu ne ki ya?
Bilmiyorum ki anne, yüzü belli olmuyor ya.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Siz geride durun. Şöyle şu tarafta durun siz. Bak şu tarafta durun. Yaprak sen de geç. Geç kızım bu tarafa. Geç ablanın yanına geç. Şöyle şu tarafta dur. Yaklaşmayın çok fazla.
Anne bak sen de dikkat ediyorsun tamam mı?
Tamam. Tamam tamam dur. Dur. Ya ben de yaklaşmak istemiyorum çok fazla Yağmur.
Anne tamam zaten sopa uzun ya, onunla hemen şey yap.
He, kaçarken öyle demiyordun az önce. Çok korkuyordun.
Of anne tamam.
Bana gelince hemen şey oldun değil mi? He. Dur bakacağım şimdi bakacağım. Bu oradan oraya nasıl geçti? Ben onu düşünüyorum şu an.
Ben de bilmiyorum anne.
Ne bu ya? Işıklı böcek mi olur ya? Dur bakayım.
Yok artık anne, ışıklı böcek mi olur ya?
Ay dur ya, ellemesem mi? Kız bir şey yapar mı bu bana?
Yok yok anne yapmaz.
Kız bu ne?
Bu ne?
Allah, bir dakika ya. Yağmur.
Bu ne ya?
Yağmur bu ne? Bu anahtarlık kızım. Yaprak bu ne?
Babam aldı bana bunu anne.
Allah seni. Bunun ne işi var orada?
Anne sana bir şey diyeyim mi? Ben sana şaka yaptım.
Kız ne şakası, ödümü patlattın ya, al şunu.
Anne babam aldı onu bana.
Baban anahtarlık mı aldı?
Anne baksana bak bak bu ses çıkartıyordu.
Baban anahtarlık mı aldı? Allah seni bildiği gibi yapsın. Siz ödümü patlattınız ya. Hayır bir orada diyorsunuz. Sen gel buraya, gel gel. Sen var ya, seni kovalayacağım.